Babatorik.
Herkese merhabalar. Ee, Bayern Munih ilk iki haftayı lider kapadı altı puanla. Ee, farklı skorlar aldı. Önce Fürth'ü deplasmanda üç sıfır yendi. İkinci maçta ise e, Stuttgart'ı kendi sahasında altı bir yendi ki çok ilginç bir maç oldu. Hani Bayern Munih çok iyi oynadığı bir maç oldu. Ama e, hani hiç beklemeyen anda bir gol yedi. Sonra da on dokuz dakika içerisinde altı tane gol attı. Hani ikinci devre birleştirdiğimiz zaman, hani devre arasını katmadığımız zaman on dokuz, on dokuz dakikada zaten süper bir top oynadılar. Hızlı oynadı Bayern Munih. Hız, yine daha hızlı tempolu oynayan bir takım görüntüsünde ki bu takımda daha eksikler de var. Ee, hani kadroya bakıldığı zaman yani savunma ideal diyebiliriz savunma için. Kaleci ideal. Orta sahadan Schweinsteiger yine e, en büyük yükü çekiyor diyebiliriz. E, solda Ribery, sağda şu an Müller oynuyor. Robben şu an kadroda değil. İlk on birde oynamadı. E, ileride de Mario Gomez'in altı hafta sahalardan uzak kalacağından dolayı Mandzukic oynuyor ki Mandzukic de hani ben benim beklentimden daha iyi bir performans ortaya koydu şu ana kadar. Gerçekten hani yedeklere bakıldığı zaman da Bayern Münih'te sonradan giren oyunculara bakıldığı zaman hani Şakir olsun, yeni alınan e, Javi Martinez olsun, hani e, veteran forvet Claudio Pizarro hala o da kadroda bu sezon. Yani gerçekten çok geniş bir kadroya sahip e, bu sene takım. E, hani her şey Bayern Munih için şu an iyi gidiyor diyebiliriz. Bundan önce de Süper Kupayı da aldılar bildiğiniz gibi. Dortmund'u yendiler uzun zaman sonra. E, bu bakımdan Bayern Münih'in bu sezon e, hani şampiyonun bence şu an en büyük favorisi diyebiliriz. E, hani her sezon zaten favorisi ama e, bu sezon ki bu futbolla e, geçen senenin de üzerinde bir Bayern Munih göreceğimizi ben düşünüyorum. Bu iki haftada zaten bunu gösterdi. Belki çok iyi ekiplerle oynamasa da oynanan futbol benim hoşuma gitti. E, zaten geçen senenin de Şampiyonlar Ligi finalisti bu takım. E, takımdan oyuncu kaybetmediler. Onun aksine iyi transferler yaptılar. E, bence de bunun çok katkısı olacaktır. E, dediğim gibi Bayern Munih bu sezon e, kendi sahasında özellikle hani handikaplı sonuçlara, deplasmanlarda ise hani yine handikaplı ama e, gol gol bahisinde de yani üst e, düşünülebilecek maçlar oynuyor. E, benim bu sezon zaten tercihim hep Bayern Munih galibiyeti ve handikaplı galibiyetleri olacak. Çok da şaşıracağını düşünmüyorum Bayern Münih'in bu sezon.
Babatorik.